Sayın Bakan, boş salondaki toplantıda gibi oluyorsunuz. Şu arkanızdaki koltuk.
Sayın Başbakan Yardımcım, Sayın Sayın Başbakan Yardımcım.
Ben Gülfer Kızılçay. İlkokul mezunuyum. on beş yıldır yövmiye karşılığında çelenk yaparak hayatımı kazanmaya devam ettim.
Geçtiğimiz yıl yaklaşık on bin beş yüz dolar idi. Mevcut haliyle Türkiye, Dünya Bankası sıralamalarında üst orta gelir ülke grubunda. Yani orta gelirli ülkeler ikiye ayrılıyor. Üst alt diye biz orta gelirin üstündeyiz. Ancak orta vadeli programımıza göre iki bin on beş yılında inşallah yüksek gelir grubu ülkesi ülkelerine gireceğiz.
Yani on dokuz yılda on bine yakın insan girişimcilik eğitimi alırken son üç yıl içerisinde yüz on bin kişi girişimcilik eğitimi aldı. Türkiye genelinde yapılan çalışmalarla. Ve şimdi bu girişimcilik eğitimi alanlar arasından nitelikli proje sunanlara, iş fikri gerçekleştirilebilir olanlara da doğrudan girişimcilik destekleri veriyoruz. otuz bin liraya kadar hibe, yetmiş bin liraya kadar da dört yıl vadeli faizsiz kredi. iki yılı ödemesiz bu kredinin. beş bin arkadaşımız bu yüz on bin eğitim alandan iki yıl içerisinde beş bin arkadaşımız bu destekleri alarak işlerini kurdular. Az önceki örnekler bu örneklerdendi. Hedefimiz her yıl beş bin kişiyi eğitim alanlardan her yıl en az beş bin arkadaşımızı bu desteklerden yararlandırmak. beş bin kişinin eğitim almış, ne yaptığını bilen, nitelikli bir işletme kurmasını sağlamaktır. KOSGEB destekleriyle. Bu bir taraftan girişimciliği teşvik eden, artıran, bir taraftan da nitelikli işletmeler kurulmasını sağlayan bir hadisedir. İşletme ömrünü uzatmamız gerekiyor. İşletme ömrü kısa Türkiye'de. Ortalama dört beş yıl. Tabii ki yüz yıllık işletmeler de var. yüz yıllık işletmeler de var ama bir ayda ölen işletmeler de var. Bir yol haritası yok.
Anne ölümleri çok, azıcık para kazanan ortaklar hemen yat alalım kat alalıma gidiyorlar. Ve aralarında bir ihtilaf çıkıyor. Hop, anne ölümlerinden şirket dağılıyor gidiyor. Küçük hastalıklardan ölüyorlar. Hemen bir bakıyorsun bir gripten, bir gripal enfeksiyondan gidiyor işletme. Küçük bir finans krizi, küçük bir yönetim problemi. Rekabet gücünü nasıl artıracağını bilmiyor. Bütün bunlar işletmelerimizin ömrünü kısaltan işlerdir. İşletme ömrünü uzatmak için işletmeleri bu hastalıklardan kurtarmak, daha sağlıklı, daha bilinçli yaşayan işletmeler haline getirmemiz lazım. İşte KOSGEB olarak son yıllarda yapmaya çalıştığımız işler, işlerden birisi budur. Bir taraftan da bilinçli işletmeler kurulmasını sağlamak, mevcutların da küçük hastalıklardan ölmesini önlemek, onların da uzun ömürlü olmasını temin etmek. Bunun için çok önemli çalışmalar başlattık, yürütüyoruz. KOSGEB destekleri artık herkese, her yere, her KOBİ'ye veya her esnafa ulaşabilen bir özellik taşımaktadır bu dönemde. Bu dönemde KOSGEB destekleri geçmişle gerçekten mukayese edilemeyecek kadar hem fazladır hem de niteliklidir. Onların ayrıntısını faaliyet raporunda arkadaşlarımız ifade edecekler. Eğer zengin bir ülke olacaksak, üst gelir grubunda yer alacaksak bugünkü üretim yapısıyla, ihracat yapısıyla yer alamayız. Yüksek katma değerli, ileri teknolojili ürünler üretmek, onları ihraç etmek durumundayız. Onun için Ar-Ge, inovasyon, markalaşma bizi gerçekten rekabetçi kılacak şeyler, zenginleştirecek şeyler bunlardır. KOBİ'ler de bunlara odaklanması gerekiyor. Sanayi strateji belgesini hazırladık. Bu strateji belgesinde yetmiş küsür tane, yetmiş üç tane eylem var. Ama bunların yirmi üç tanesi firmaların Ar-Ge inovasyon kabiliyetini artırmak, teknolojik gelişimini sağlamakla ilgili. Genel kurulun bir kere daha hayırlı olmasını diliyorum ve KOBİ'lerimize önemli katkılar sağlayacağına inanıyorum. Bu katkılarından dolayı herkese teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Şimdi